Herkese günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bir kargo videosuyla başlıyorum. Çünkü ben video çektim. Yani klasik hata diyeyim. Şöyle bir Moonstone aldı. Şöyle bir Putki aldı. İkili şekilde. Böyle Salmon aldı. Böyle Riga aldı. Böyle Shangri-La, Little Fairy, Pink Bella, Noble, Mini Copalina, Spotted Deer. Burada Kanti, şöyle üç kafalı olarak toprağa dökmeyeyim istiyorum. Altıda da yani Gupsi, şöyle göstereyim. Üç kafalı Gupsi böylece ekledim. Güzel günlerde sağlıcakla büyütsün. Hediye olarak da yanına şu türü ekledim. Neden derseniz kargo Bahriye Hanım'a gidiyor. Bahriye Hanım İzmir'de sukulent satışı da yapıyor. Sukulentlerle terapi diye YouTube kanalı var zaten. Şöyle bunu öğretim için, hani öğretime daha iyi bu. Bir de bu çok güzel bir çoğalan tür, paçavere türü. Bir de şu Victor istedi benden. Victor ekledim. Bir de şu Princess Hien'i ekledim hediye olarak. Şu dört türden ekledim ki en güzel çoğalan türler diye. Bereketli olsunlar diyeyim. Güzel günlerde sağlıcakla büyütsün. Şeyleri, saksıları dolsun, taşsın. Ben sokum yaparken zaten topraklara baktım. Topraklar Bahriye Hanım ıslak. Islak değilse bugün zaten kargo çıkaracaktım. Bugün çıkaracaktım. Hani olmaz diye düşünüyorum. Hani Spotted Deer gidene kadar hepsi dökülür yoksa. Pazartesi günü çıkaracağım artık bu kargoyu. Şöyle devam edeyim. Bu turdan almıştım. Kelle almıştım. Gördüğünüz gibi hemen bunları şey ayrı, bunları ayrı. Bu gövdeden umut var yani. Neden olmasın? O yüzden böylece bıraktım. Bugün birazcık işim hani toprakla, hani saksı değişimlerle ilgilenebilirim. Çünkü bugün dün sabahtan akşama kadar hani dışarıdaydım. Aslında dün çekecektim bu videoyu. Şöyle. Bunları da göstereyim. Dün çekecektim, dün çekemedim. Hani sabahtan akşama kadar. Hatta kahvaltıyı da yani ayak üstündeydik. Yani öyle diyeyim. Yani akşama kadar işim vardı. Bahriye Hanım, bu hediye olarak eklediğim tür bu turdan. Hani o kadar güzel çoğalıyor ki. Özellikle çoğalan türler seçtim ki hani Güzel güzel çoğalsınlar diye. İşte dün günümüz öyle geçti. Dün hiç çekemedim hiçbir şekilde. Hani dün çekecektim bu videoyu. Akşam geldiğimiz için akşam belki çekerim diye düşünmüştüm. Akşam da yetişemedim. Öyle. Bugün de zamanım var. Bugün birazcık toprakla ilgilenebilirim. Hani saksı değişimleri yapabilirim. Şu güzelliğe bakın. Elif Hanım, ben isterseniz bir dakika. Elif Hanımcığım böyle yani yan yana sonradan aklıma geldi. Sordunuz Primadonna'yı hani kadar değil mi diye. Keşke yan yana çekseydim dedim. Şimdi aklıma gelmişken çekeyim. Bu Hanaika'da. Bu Primadonna. Primadonna yuvarlak yapraklı, yaprak yapısı. Hanaika'da gördüğünüz gibi sıvırı deniyor değil mi? Ama yaprak biraz şey oluyor. Ama şu güzelliğe bakın. Bu ne güzellik ya maşallah. Ben Hanaika'ya aşık oldum diyeyim. Öyle diyeyim yani. Böyle ikisini böyle çekeyim yan yana. O zaman buraya gelmişken buradan devam edelim. Ben dün hiçbir şekilde bunlara bakamadım. Ne oldu, nasıl oldu ama hava iki gündür yani güzel esintili. O yüzden biliyorum bunlar mutlu. Hani esintili hava olunca yağmurlu, esintili, güneş tam istedikleri hava. Ne düştü bugün? Şöyle vampir. Bu saksılar vampir üçlü kafa böyle 8 kafa 150. Birazcık da yani şey gelince aklıma gelince fiyat bilgisi vereyim. Genellikle 8'lik saksılarım 100, 150, özel tür 200. Bu mesela gilve 100 TL böyle. Çünkü 5'lik saksılar zaten yani klasik türler zaten 30-40 TL. Hani bunlar yarı özel olarak geçiyor. O yüzden 8'lik saksılar bunlar mesela 100 TL bunlar. Özeller hani 150-200. Bu da infant güzelliği. Bu da bayağı kendine geldi. Gördüğünüz gibi çok şükür. Hani beyaz olanı denmişti bilmiyorum bakalım.
Bu da işte Kore'de pudra, pudgi. Güzelim de çok güzelleşti ya maşallah. Bu da Destros. Bu da Pinkton'la mı acaba? Şuna bakın, yapraklara bakın. Hani tam yapraklar yavru verme zamanı ya. Her yerden yavru. Bugün belki de yaparım yani. Baya baya iş yaparım. Şimdi çabucak bu videoyu çekip hani yüklesem baya baya iş yaparım. Bu da Blue Waves. 100 TL. Bu da neydi bu? 100 TL o da. Bu variyetten gelen yaprak bu şekilde küçük şekilde şu an 8'lik saksını doldurmamış şekilde 100 TL. Doldurduktan sonra hani biraz fiyat farkı olacak. Riga da 100 TL. Bu türüm de 100 TL. Bu türüm iki kafalı 150 TL. Çünkü bunlar da özel türler. Hani çoğunlukla değil, ağırlıklı zaten klasik türler elden çıkarmaya çalışıyorum ki. Hani bu klasik türler sevmiyorum anlamına gelmiyor. Büyük seram olduğu her iki türden şey yapabilirim. Hem klasik hem özel. Şu an yer sıkıntısı olduğu için klasik türleri çıkarmak zorundayım. Hani bahçesi olan, serası olan klasik türler zaten bakıyordur. Çünkü güzel türler. Bu kötü anlamına gelmiyor. Bu sadece hani yer sıkıntısından dolayı klasik türleri elliyorum yani. Hani ama mesela Pachyveria tür biraz önce gösterdiğim çok güzel çoğalan bir tür. Marcus. Onları ben çok seviyorum. Onları ben hani bir saksı bir saksı yaparak kenara alabilirim kendim için. Çoğaltabilirim de çünkü çok güzel bir tür. Şöyle. Bu da isteyene aprikot böylece 150. Variet. Gördüğünüz gibi renkler geliyor. Muhteşemler. Maşallah. Bu da Longissima droplu yapraktan gelmiş. Belki de ileride drop'unu çıkaracaktır. Böylece 150 diyorum. Bu da böylece 100 diyeyim.
Bu da böylece 200 Ava 2. Ava 2. Sanırım bunun başka bir adı var. Bir daha. Çünkü bana Ava 2 olarak geldi. O yüzden Ava 2 diyorum yani. O olarak geldi bana. Şöyle bu güzelim. Bu hiç büyümedi. Bu da tutunmuştu. Hani İtalyalar'da almıştım. İtalyalardan derken hala gelmedi şeylerim, İtalyaların. Hani biraz yoğunmuşlar. Sanırım öyle yani story attılar. Alabilir tabii ki o kadar kargo yani. Güzelim de kendini toparladı. Hani kendini toparlamayanlar şimdi kendini topluyor çünkü tam zamanı. Bu güzelim de yani böylece fiyat verebilirim. Tek büyük kafa. Gördüğünüz gibi kocaman kafa opalina. Tek büyük kafa. 3 tane yavru var böyle kenarında. Yavru var derken bu değişik türler. Böylece isteyene 600 diyorum. Bu da Desert Rose mesela 150 diyorum. Bu da küçük opalina. Şu opalinalar 8'li saksısı, bu da 150 diyorum. Hani baya baya büyüdüler isteyene. Bunlar da baya baya büyüdü maşallah diyeyim. Bunu kenara alayım da yağmurda hani fazla yağmur almasın. Fazla yağmur alırsa sorun çıkarır. Şunu şuraya alabilirim aslında. Ama bugün hava güneşli, bugün kalsın. Güzelleşsin daha da. Şöyle. Bu da bir güzel güzel rengini al. Aa, bu ne ya? İnanıyor musunuz? Yeni görüyorum. Dün çıkamadım bak. İşte havada bir şey var. Bakın yağmur yağmıyor bayağıdır. Ama yapraklar gitmiş durumda. Bazen İtalyalar böyle sorun çıkarır da ama bu imkansız. Hani hava durumuna ben şaşıyorum. Bir şeyler var yani. Gelmiyor da ben iki elle bunları çıkarayım. Yoksa kaybederim. Bu yapraklar gitmiş. Gidiyor. Hani onları alırsam belki de bebek verir. Uymazsa tabii ki. İşte böyle. Dün hiç bakamadım mesela. Çıkıp hani akşamüstü geldim. Akşamüstü derken zaten akşam hani şey olmuştu artık.
Enteresan bir durum ya. Yağmur yağmıyor. Kaç gündür ki yağmur yağmıyor mesela. Ama hala yaprak eritmesi devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Neden acaba? Öyle. O yüzden hani kendine bırakalım diyoruz. Yani kendine bırakınca çürüme oldukça çürüme daha da ilerliyor. O yüzden her gün bakmamız daha iyi diye düşünüyorum. Hani önlemimizi alırız. Şuna bakın. Tesla'ydı. Yapraklara baktım böyle gidiyor. Sonra hepsini aldım. Toprak nem değil ama bir şeyler oluyor. Bilmiyorum. Hava çok mu nem acaba? Çok da nem değil. Bilmiyorum. Hani yağmurlu değil. Toprak ıslak değil. Kuru kupkuru. Ama hali de devam ediyor. Kökte bir problem var. Kökümü çıkarayım acaba diye düşünüyorum da. Artık kalsın. Çünkü artık toprak kuru zaten. Burada en yönümlerim hala renklenmediler. Şöyle. Aa, bu kendine geliyor. Şuna bakın. Zaten güzelliği belliydi de. Arka terastakileri buraya getirdim. Çünkü arka terasta çok sıkıştım. Hani orada saksı değişimi yaptığım için en yönümler sürekli burada kalacak. Bir de düşünüyordum hani arka terası belki de yani tamamen kapatırım üstünü. Hani yağmur gelmezse ama buraya açık bırakırım. Yağmura ihtiyacı olanlar buraya alırım diye düşünüyordum. Bakalım nasıl ilerleyeceğim bilmiyorum. Hala da yani kararsızım. Ama en yönümler burada kalsın istiyorum. Şöyle. Bunlar da baya baya büyümeye geçiyor. Çok şükür. Şöyle. Ay şuna bakın ya. Minicik. Şuraya bakın. Doldu taştı. Hani sıkış sıkış olunca çoğunlukla çürüme işi oluyor. Sıkış o kadar olmazsa. Ama hani ıslak olursa çürüme oluyor. Islak olmazsa böyle yani kışa iyi güzel atlatıyor.
O yüzden diyorum ki ne yaparsınız yapın, klasiklerden yapın, dinleyin. Korkmayın dinlemekten, klasiklerden dinleyin. Ne yaparsınız? Kendi konumunuzu öğrenin diyorum. Hani nasıl ilerleyeceğinizi farkına varın diyorum. Hani özel türlere geçmeden önce konumunuzu, her şeyi farkına varın. Ondan sonra özel türlere geçin diyorum. Ben öyle yapmıştım. Mesela klasiklerden dinledim her türlü her şeyi. Konumumu anlamak için. Sukulentleri anlamak için, daha da iyi anlamak için. Bunlar buraya aldım çünkü yağmur almasın hiçbir şekilde. Şöyle şurada kalsınlar. Bunları buraya aldım. Neden? Çünkü ortada o kadar yer kap alıyordu ki hani geçmem oradan biraz zorlaşıyordu. Bu arzanı da biraz temizlemem lazım. Bu da çok sıkıştı. Hani esinti var. Birkaç gündür, 2-3 gündür ki esinti var aslında da. Gördüğünüz gibi. Burada sürekli esinti var. Ama bir şey var. Esintiyle beraber de bir şey var sanki. Sanki bilmiyorum. Bu güzelim. Güzel ilerliyor. Şöyle açayım da esinti alsın. Şöyle. İşte bu paçiveri dediğim tür bu. Bu o kadar güzelleşiyor ki. Hem mor hem pembeleşiyor. Bir de çok güzel de çoğalıyor. Hani sorun yok çoğalmasında. İşte bunlar da paçiverilerimi görüyorsunuz. Şuna bakın. Acaba 2-3 gündür yağmur yok. Neden? Bir de esinti var. Neden? Neyse artık hayırlısı her şey.
Ama çok güzeller vallahi. O yaprak dökse de başka şey yapsa da ne olsa da olsun ama çok güzeller. Ben bunlara bayılıyorum. Mesela dün hiç bakmadım. Bugün bakıyorum, o kadar mutlu oluyorum ki sizinle beraber bakıyorum. Hani videoda çekeyim, sonra eve bir toparlayayım. Bu da sanırım tütündü komple. Hani göreceksiniz, hemen saksını dolduruyor. Hani çok güzel çoğalan bir tür. Bu da Blue Waves. Ya çok bu da gördüğünüz gibi şu güzelliğe bakın. Bundan isteyene satışım vardır. Çok da var yani. Bu da bereketli tür diyeyim. Drop the Magic Ball. Bu Albertlerim, güzellerim. Daha su almadan yaprak eritti bu da. Bir şey var ya. Şöyle. Hani sağda solda çıkan spotted diğerleri mesela dolduracağım o boşalmış saksıları. Bu da çirkinleşiyor. O normal yani, bu Graptoveria türü. Bu normal yani. Olacaktır. Ama elimde oldu ya. Sardunya isteyenlere sardunyalarımı hani şöyle mesela sakız sardunyası 150 verebilirim ben bunu. Hani kocaman böyle. Sardunya isteyenlere sardunyalarımı boyutuna göre zaten hepsi aynı tür. 150-100 arası çıkarabilirim isteyenlere.
Şuradaki türlerime bakın. Yine de güzeller. Bu da gilvaret. Yapraktan gelme. Bu da güzel bir çellenen tür gördüğünüz gibi. Hangi tür olduğunu bilmiyorum. Böyle. Enteresan. Bunları ben iyice temizlemem gerek. Arzı şu şekilde. Arızalarım vardı satışta. Bu da güzel bir tür. Özel tür. Hani klasik tür değil zaten belli özel tür olduğunu. Hani bundan da satışım vardır. Mesela boyutlarına göre. Ama bu da güzel bir türmüş. Bir de her yerden geliyor. Bir de bereketliymiş. Bu korsen rozumu ayırmam gerek. Aslında bu sıkışan saksılara el atmam gerek. Hani ya da hiçbir şekilde su almaması gerek. Baharda yani, yoksa değişim yapacağım ya da ayırmam gerek ya da üstünü kapatmam gerek. İkisinden biri tercihim. Yoksa kaybederim yani komple. Şöyle. Burası da böyle. Markus'lar buraya aldım ki burası fazla şey gelmiyor diyor. Hani yağmur gelmiyor. Orada yapraklarım var. Yapraklarıma bakmam gerek. Bayağıdır bakmadım. Şöyle. Ay maşallahınızı alırım. Ben bu tura aşığım. O yüzden ben böyle bir saksı dolu dolu istiyorum. Bir gözüm doysun istiyorum. Ama baharda bu yapraklardan üretim yapılacak. Hani bu gövde gidecek. Şimdi değil. Şimdi çünkü koyacak yerim yok. Ama baharda yani aldığım türler hepsi üretime gelecek. Kaktüsleri ayırdım. Şöyle bunu böyle yaptım. Bunlar kaldı. Aa, bu ne çıkmış burada? Allah Allah. Fark etmemişim ben burada bir şeyler yapmışım da fark etmemişim. Bu aloe vera'nda yani ayrı böyle bir saksı yaptım.
Buralar böyle. Buralar hiçbir şekilde su almayacak. Çünkü kurumuyor kolay kolay. Bu saksılar kurumuyor. O yüzden su almayacak. Bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone olun, yorum yaparsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.